CubeCraft'ta. Şu Games klasörünü açalım. Egg Wars. Games nerede? Lucky Island. Yeah. Skywars. Skywars. Skyblock. Free for All Parkour. Ne oynayalım? Parkur oynayamayız. Skywars oynayalım. Savaşalım bir. Solo Skywars, Skywars Shop, Select Mob. Solo olsun. Aa, direkt başlıyor muyuz? İlginç. Hadi abi başlat o zaman. Ha, gelmesini bekliyoruz. 10 kişi olduk. 11. 12 oldum, başlayacağız. Hadi abi. Evet, 12 olduk. 10 saniye sayacak mı? 5, 4, 2, 1. Go. Haydi ya. Abi başlar başlamaz nasıl ben ölmeyi becerdim? Adam full set çekmiş. Gerçekten ciddi olamazsın ya. Bu kadar kısa sürede mi oyun bitecekti ya? Şaka mısın sen? Hayır. Hayır. Nasıl devam Games. Lucky Island. Lucky Island'a girelim. Bir elde rastgele bir Lucky Island girelim. Bakalım hangisinde ilk oyunda başarılı olabileceğiz. Adam ilkinde öldürdü bizi. Geç kaldık çünkü çok. Hayır.
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz dedim.
Aman. Lan bir dur, lan bir dur.
Enderman öldüm. Nereden çıktı Enderman? Niye saldırıyorsun sen ona? Niye saldırıyorsun sen ona? Lobi. Lobi, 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 lobi. Abi bu kadar hızlı oynamasınlar çok iyi olacak ama. Başka ne var? Başka ne var?
Hadi be, alırdım be, alırdım be. Çok odaklı oynamaya çalışıyorsam çok iyi biliyormuşum, <laughs> beceriyormuşum. Hop, hop, hop. Bir parkur oynayalım mı? Parkur oynayalım. Ha? Deneyelim bakalım parkur nasılmış. Playing simple. Level 1 ha. Parkurda başladık mı şimdi? Nedir bu? Oynuyor muyuz? Okey, başlamış. Ben farkında değilim. İkinci seviye geçelim. Ha, buradan hareket ettiğim zaman aa, çok kötü. Abi. Abi. Sakin. Hop. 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 Düşmeyeceğim. Hop. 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 Düşme. Hayır. İşte bu. 12 saniye mi? 13 saniyede mi ne geldik? 3. seviye Antarktika. Hop. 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 Hayır. Hop. Hop. Bu arada her tur başına sıfırlanıyor saniye. Süre. Hop. Yes. Level 4. 4'e geçtik. Hop. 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 Güm. Güm. Yes. Level 5. Hop. Basit parkurlar. Bakalım bunları geçelim ilk önce. Hop. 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 Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Geçtik. Son. İlk turun herhalde son parkurundayız. Level 6. Hızlı bir şekilde bitirelim hadi. Hayır. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Hayır. Başa sarma. Ve level 6'yı tamamladık. Evet. Videomuzu burada noktalıyoruz. Bir sonraki Minecraft Mini Games videomuzda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Bay bay.